Evet, tekrar merhabalar, iyi günler diliyorum. Bugünkü sorumuz Türkiye'den temel yeterlilik testinde sorulmuş bir soru. Şöyle notumuzu alırsak, temel yeterlilik testi. Üniversiteye gitmeye çalışan öğrencilere verilen sınav. <clears throat> Okuyalım sorumuzu. Deniliyor ki düz bir arazide yer alan bir bina ile bir ağacın yükseklikleri arasındaki fark 8 metredir. Bir süre sonra ağacın yüksekliği iki katına çıkmış ve bu fark 3 metre olmuştur. Buna göre binanın yüksekliği 1 13 metre, 2 16 metre, 3 19 metre değerlerinden hangileri olabilir diye sormuşlar. Sorulan soru bu. Evet, isterseniz burada videoyu durdurup soru üzerinde çalışabilirsiniz. Yoksa hemen başlayalım. Yani bu soruyu çözmek için şöyle ufak bir diyagram, bir resim çizmek yardımcı olur. Şimdi bir bina var. Ondan sonra da bir tane de ağaç var. Şöyle de bir tane ağaç olsun şurada. Düz bir arazide. Şimdi ne diyorlar? Diyorlar ki ilk başta bu ağaç ile şöyle bina arasındaki fark 8 metreymiş. Daha sonra şimdi şu ağacın yüksekliğine x diyelim. Daha sonra bu ağacın yüksekliği iki katına çıkıyor. Yani şöyle. Şurada x deyin. Ve şu aradaki fark 3 metre olmuş. 3 metre. Dolayısıyla buna göre bu binanın yüksekliği nedir? Şimdi gördüğünüz gibi eğer şuraya baktığınızda aradaki fark 3 metreye inmişse burada x nedir? 5'tir. 5'tir. Dolayısıyla şu toplam uzunluğun 13 olduğunu bulursunuz. 13 metre. Şimdi burada tabii ki dikkat etmeniz gereken bir şey var. O da şu. Burada ağaç iki katına çıktığında binanın yüksekliğinden hala küçük olduğunu varsayıyoruz. Peki binanın yüksekliğini geçmiş olsaydı ne olurdu? Yani söylemek istediğim şey şu. Dikkat etmeniz gereken şey şu. Şurada bir ağaç var.
Şimdi ilk başta her zamanki gibi şu aradaki fark 8. Şuradaki ağacın yüksekliği de x. Peki ağacın yüksekliği iki katına çıktığında binayı geçmiş olsaydı ne olurdu diye düşünmeniz lazım. Yani şurası da x. Ve şu fark tabii ki 3. Gördüğünüz gibi şimdi ağacın yüksekliği binanın yüksekliğinden fazla. Dolayısıyla şurası x olduğuna göre x şurada nedir? 8, 6, 8 artı 3 yani 11'dir. Ondan sonra şurası da x, 11 artı 11 eşittir. Bu neye eşittir? 22. 22'den 3'ü çıkartırsanız binanın yüksekliğini bulursunuz. Yani şurası 19 olur. Dolayısıyla gördüğünüz gibi bu sorunun iki tane çözümü var. Binanın yüksekliği ya 13'tür ya da 19'dur. Yani doğru cevap burada C şıkkı. Evet, burada başka yapılacak bir şey yok. Teşekkür ediyorum seyrettiğiniz için. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.